Selamlar, mükemmel, harika bir gün. Bugün de Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşadığımız, hayırda, takvada yarışmaya çalıştığımız, Yüce Allah'ın farzlarını yerine getirmeye çalıştığımız mükemmel bir gün. Her zaman mutluyuz, her zaman yüzümüzde tebessüm var. Bunun en büyük sebebi de şu yaşadığımız dolu dolu dosdoğru hayattır. Tabii ki takdir Yüce Allah'ındır ama doğrular yanlışlar bellidir. Doğruyu yapanla yanlışı yapan, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? İnşallah biz her zaman doğruyu görüp anlayandan, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gidenlerden oluruz. Bu hayat aşırı önemlidir. Herkes için mükemmel bir nimettir. Bilemediğiniz şu ömrünüz sizin en büyük veli nimetinizdir. Umarız insanlar şu zamanının, sağlığının kıymetini bilir. Onların iyiliği için söylüyoruz. Başkasının sağlığının bana bir faydası olmayacak. Veyahut da yaptığı ibadetlerin. Onların emin olun takvalı dosdoğru yaşamaları için söylüyoruz. Allah'ın izniyle kendimiz de bu şekilde yaşamaya çalıştığımız için vicdanımız rahat. Takvada yarışmamıza vesile olan da budur Allah'ın izniyle. İnşallah her zaman o ecel vaktine kadar bu şekilde yaşayacağız. Bu dünyada belli makamlara, mevkilere, menfaatlere erişmek için değil, Yüce Allah'ın rızası için şeyleri yapacağız. Biz bu hayatı çok önemsiyoruz. Çok ciddi yaşıyoruz. Zaten böyle olmalıdır. Sana şah damarından yakın olan Yüce Allah'ın rızasını her zaman gözetmen gerekir. Her şeyin sahibidir. Bize şu mükemmel nimetleri vermiştir. Düşünsenize şu verilen nimetlerden birinin bir gün olmadığını. Ne hallere düşersiniz? Bu kadar aciziz. Bir o kadar da mükemmel bir varlıktır insan. Yeryüzünün halifesidir. İnşallah bu değerlerinin ve gerçeklerinin değerini bilerek farkında olarak yaşar. Ve Yüce Allah bizlerden mütevazi bir hayat sürmemizi istiyor. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylüyor. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne o dağların boyuna yetişebilirsin ne de şu yeri yarabilirsin. Bu nedenle insanlar haddini, hududunu bilerek mütevazi, tevazu sahibi bir hayatı sürmelidir. Şu hayatın bir hazırlık mekanı olduğunu anlamalıdır. Emin olun çok önemli. Bakın şu an hafif serin bir hava var. Yağmur yağmış. Güneş açıyor. Bir sürü hava olayları oluyor. Bir sürü olay oluyor. Hepsi Yüce Allah'ın izniyle ve bir nimettir.
Her zaman düşünmüşümdür. Her uyandığımda, her uyuduğumda düşünüyorum. Diyorum ki, Yüce Rabbim sen bizlere şu nimetleri verdin, şükürler olsun. Daha ne isterim ben bu hayattan? Dosdoğru yaşamam gerekir. Benim bu dünyaya geliş amacım var. Kulluğumu dosdoğru yerine getirmek. Herkes bu şekilde bir hayatı yaşasa, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlasa, hayatını uygulasa ne güzel olur. Bakın o kadar fazla yanlış görüyorum ki etrafımda. Ben bunu kişisel görüşüm olarak da söylemiyorum. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in emirleri, hükümleri, Yüce Allah'ın farzlarıdır bunlar. Her yerde nettir, açıktır. Bunun A'sı, B'si, C'si yok. Devamlı yorumlarla, masallarla hareket ediyor insanlar. Bu nedenle söylüyoruz. Her Müslümanım diyen, her İslamiyet'in emirlerine uyuyorum diyen ne yazık ki İslamiyet yolunda değil. Keşke olsalar. Biz onun için uğraşıyoruz zaten. Onları düzeltmek, nasıl dosdoğru yaşar, yaşarlar onları söylemek için yapıyoruz. Vicdanım o kadar rahat ki Allah'ın izniyle her zaman Yüce Allah'ın rızasına uygun, mütevazı bir şekilde yaşamaya çalıştığım için mutluyum. Takdir tabii ki Yüce Allah'ındır. Biz yaparız, tevekkül ederiz. Yüce Allah'ın rızasına bırakırız. Her gün yapman gereken farzlar var. Bunları yapmıyorsun. Belli aylar bir şeyler yapıyorsun. Veya cumadan cumaya. İnsanlar aşırı cahil gerçekten. Aşırı yani, normal değil bu. Doğruyu görüyor, yapmıyor. Bile bile yanlışta ısrar ediyor. Böyle bir hayat olabilir mi ya? Allah korusun, ben düşünüyorum bir gün böyle yaşasam yaşamayayım daha iyi ya gerçekten. O kadar büyük bir acizlik ki. Cehalet. İlmin yolunda gitmemek. Ne büyük cahillik. Allah korusun bunlardan olmayın. Biz Allah'ın izniyle beşikten mezara her zaman ilmin yolunda gideceğiz. Lafta sözde değil, gerçekten fiiliyatımızda yaşayacağız. Bazıları da anlatıyor. Masal üstüne masal, efsane üstüne efsane anlatıyor. Şöyle olmalıyız, böyle olmalıyız. Bu masalları kimse anlatmasın. Hayatını uyguluyor musun, uygulamıyor musun? Bu, bu önemlidir. Bir insanın gerçekten Müslüman, mümin, takvalı biri olduğunu nereden anlarsınız? Fiiliyatından, yaşadığı hayattan anlarsınız. Lafla bu iş olmaz. Bu nedenle de insanlar iyi düşünmelidir. İnşallah her zaman namazımızda, orucumuzda, zekatımızda, kurban ibadetimizde, dualarımızda, tebessüm sadakamızla Yüce Allah'ın rızasını arayacağız. Her zaman inşallah Yüce Allah'ın emirlerine uygun yaşayıp cennetin en yüksek makamlarını, Yüce Allah'ın en sevdiği kul olma hedefine ulaşmaya çalışacağız. İnşallah Yüce Allah bizleri muvaffak eyler diyorum. Hoşça kalın.